Karnem. Karnemdeki pekiyi nokta dedi, ben aldım. Ben okumasaydım seni, saklı kitaplarda kaldın. Çarpma işleminin havası matematik 5'te gizli. Aptalca bakınırken gördüm. Göz kırparken bölmeyi. Ben çalışmasaydım dedim. Bana getirebilir miydiniz karnemdeki pekiyi? Bahardan çıkma bir resim. Bir mavi ve kırmızı karneye düştü geldi. Resim işte peki. Annem sevincinden uçtu. Gitti çocukluğuna kondu. Ruhunda hala taşıdığı burukluk. Gözleri hüzünle doldu. Anılarının önüne katmış, zayıflarını kovalıyordu. Anne, bırak, gel dedim. Beni sen çalıştırdın. Bu başarı senin. Dedem geçmişe aferinini yollar. Karnem artık senin karnen. Beni beklesin sıcacık kollar. Geçmiş anılarda kaldı. Gözlerin gülsün hadi, seni sevindirsin. Seni çocuğunun pek iyisi.